Sen bir albüm çıkaracak, onu albümü bekliyorduk değil mi?
Evet, evet, evet.
Israrla bu bir neydi, bir albüm mü, bir e, klip çıkacak diye bekliyorduk asıl.
Albüm. O da oldu. yirmi iki Mart'ta çıktı. Albüm de on yedi Mayıs'ta çıktı.
Hmm.
Elimde Dünya.
Hmm.
Benim gruptan sonraki ilk solo albümüm.
Hmm. Solo albüm derken kaç şarkı var?
on yeni şarkı.
on tane yeni şarkı var harikulade.
Hı hı.
Ve şimdi bir varmış bir yokmuş klibi. Bu da yeni bir klip. Hep birlikte bakalım.
Elimizde ne varsa kalıyor. Solsun resimler, aşk
Hakikaten çok güzel olmuş. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Oradaki elbiseler de çok güzel. Klip de çok güzel çekilmiş. Kim çekti klibi?
Teşekkür ederim. Murat Onbul. Daha önce de çalışmıştık.
Aa, o çok iyi bir yönetmen. Mü, mü, mü.
Bir de Veli Kuzlu'yu unutmamak lazım. Şahane bir görüntü yönetmeni bence.
Hmm.
Veli'nin de çok emeği var.
Hmm.
Güzel bir iş oldu. Bir de
Bir de e, fikir de çok iyi. Yani bu e, bizde de yapılıyor fakat fakat çok güzel uygulanmış o. Nedir şu Antonioni'nin filminin adı neydi? Hani Londra'da geçiyor, oğlan fotoğraf çekiyor, bir e, yanlışlıkla bir cinayetin tanığı oluyor. Ha? Blow Up, Blow Up. Aferin bak seyircilerimiz de biliyor maşallah. Blow Up filmi. Orada böyle bir oğlan vardır değil mi? Ne kadar şeydir biliyor musun Blow Up filmi?
galiba
Antonioni'nin filmi. Böyle işte hemen gelir böyle herkes çok havalıdır fotoğrafçı olarak böyle çat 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 çat. O da e, ünlü bir fotoğrafçının aslında hayatından kesitler gibi anlatılır. William Klein galiba. William Klein mi? Galiba, galiba öyle bir adamdır. Yani William Klein diye öyle bir İngiliz fotoğrafçı vardır hakikaten yaşayan. Blow Up filmi e, bizim ülkemizde de çok uzun yıllar önce Cinayeti Gördüm diye e, oynamıştı. E, ilginç bir filmdir Antonioni'nin, e, Michelangelo Antonioni. E, kaç yapımı? altmış altı yapımı ve o filmde de bir de rock grubu var. O da sen bilirsin, söyle. Şimdi bunu hatırlatıyorum şimdi, öyle şimdi aklıma geliyor. E, şey... E, şeyin ilk grubu. O da var e, filmde. E, Jimmy Page'in ilk grubu. E, on, onların da hatta Jeff Beck var. Jeff Beck var. Bir şey oluyor filan böyle performansla da filmin içinde o da var. Yani hem a, e, ha? Yardbirds galiba. Yardbirds e, filmin bir sahnesinde de Yardbirds e, grubu vardı. Çok çok ilginç bir filmdi. Öyle bir şey böyle havalısın sen böyle çat çut fotoğraflar çekiyorsun.
ne mutlu bana.
Oğlanlar geliyor, çok yakışıklı oğlanlar değil mi? <laughs> Birisi sürekli memesini gösteriyor. Bak diyor meme filan. Sen diyorsun ki ona biraz daha aç yavrum, çat küt falan. İşte bu fotoğrafçılık böyle tanıtıyorlar aslında değil mi? Pek bir numara yok. Ben de fotoğraf çekiyorum biliyorsun. Ben hiç böyle gelip de...
Ben hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok. O kadar yok.
Ha ya be, be, benim fikrim var ama hiç ben böyle hani stüdyoya böyle ha, dizdiniz mi lan kızları? Ha? Dizin ulan kızları. Hepsi böyle bir dizilsinler falan, bana doğru yürüyün falan. Çat falan. Öyle tipler var. Öyle fotoğrafçılar gör. Öyle bir tipler var. Şöyle tipler gördüm ben fotoğrafçı.
Böyle bir şey var herifte. Niye böyle yapıyorsa, birader dans mı ediyorsun, bale mi yapıyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun? Ben hımbıl hımbıl gelip böyle çotorank diye çekiyorum. Böyle bir, sende de, sen de yapmışsın ama. Hafif var sende de. Böyle bir şeyler var. Ama güzel.
Yani yönetmen istedi diyelim.
Ama bu kadar güzel oğlanı nereden buldunuz? Ajanstan mı bunlar?
Güzel soru. Hepsi benim arkadaşım. Hayır değil.
Değiller değil mi?
<laughs> Hayır değil.
Öyle arkadaşlar vallahi.
Ajanstan, tabii ki ajanstan.
Ajans ama ne ne hoş çocuklar. Bir tane de şey var değil mi?
Evet evet, hepsi birbirinden güzel.
Sakallı böyle panter gibi bir şey var. O da sana saldıracak gibi geliyor böyle falan. Tabii bu erkekler böyle oluyorlar. Bizim bu bütün hepsinde böyle bir canavar, böyle bir şey suratı var. Böyle. Bütün, bizim erkeklerimizde var böyle bir pis pis bakma. Ben ona sümkürerek bakma diyorum böyle. Yani bir burnunu sil arkadaş böyle. Yani böyle bir o seksi olduğunu düşünüyor öyle.
Galiba.
Falan gibi böyle bir şey yapıyorlar. Çok güzel şarkı. Çok güzel, çok güzel ee, klip.
Teşekkür ederim.
Peki, şimdi diyorsun ki yaptığım bir deli işi bir albüme aylarca kapamak ne demek? Yaparsın bir tekli, geçersin değil mi? Maalesef öyle bir çağdayız ki kimsenin bir albümün mesaisine yatıracak zamanı da yok. Şimdi burada parası yok demiyorsun, zamanı yok diyorsun. Neden?
Ee, çünkü bence bu hem zaman hem emek hem de birçok insanın bir araya gelip iyi bir iş çıkarmak için gerçekten gecesini gündüzüne katması bence.
Hmm.
Ee, Tarkan Gözübüyük, Ozan Tügen ve Cihan Barış'la çalıştım. Prodüktörlerim onlardı. Babacığım stüdyolarında kaydettik.
Hmm. Tarkan gözü büyük, büyük o oraları idare ediyor.
Neredeyse yedi ay.
Çok tatlı adam o.
Tabii tabii.
Bayılıyorum ben ona.
Muhteşem bir insan.
O babacığım de şey yapıyor.
Muhteşem bir insan. Hı hı.
Hatta ben bir kere onunla telefonla konuştum. Belki bir stüdyoya girecektik. Bizim oyunun şarkılarını e, kaydetmek için Tuncer'le beraber her zaman olduğu gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, ve orada iyi işler çıkıyor o stüdyoda.
Kesinlikle öyle ve gerçekten bence ki bence Türkiye'deki en iyi e, kayıt stüdyolarından biri.
Hmm.
E, ve dediğim gibi Tarkanlar çok güzel insanlar. Kendi işleri gibi sahip çıkıyorlar.
Hmm.
E, benden daha fazla ince eleyip sık dokuyorlar. Onu öyle yapalım, bunu böyle yapalım. E, öyle de olunca tabii bir altı yedi ay sürdü bu albümün yapım aşaması, süreci.
Hmm.
E, gerçekten de artık e, bunu kötülemek için de söylemiyorum kimseyi. Ben de yaptım. İki tane single ben de çıkardım bu albümden önce.
Hmm.
Ama işte bir tane yapılıyor, hemen verilmek isteniyor, hemen yayınlanmak isteniyor.
Hmm. Hmm.
Yani on yeni şarkı, altı yedi ay stüdyo, büyük çaba, büyük emek, büyük zaman, büyük paralar.
Evet. Hmm.
E, elimizden geldiğince de, olabildiğince de klip çekip, çünkü klip çekerek daha fazla insana ulaştırabiliyoruz.
Hmm. Hmm.
Elimizden geldiğince de bunları yapıyoruz.
Evet, sen zaten çok düşkünsün bu işe. Müziğe çok düşkünsün.
Seviyorum, çok seviyorum.
Yani şimdi e, tabii ki daha önce bir bandin vardı, bir grubun vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'nin Senin de tabii ki sen de onların en önemli e, parçasısın. O seninle beraber müziği çok severek yapan, çok ince eleyip sık dokuyan insanlarsınız hep. hep. Onlar başka bir ülkeye göçtüler değil mi? Bir kısmı oraya gittiler.
Evet.
Orada iyiler miymiş, halleri vakti yerinde miymiş? Yani bir şey gönder diye bulgur gönderelim mi, nohut gönderelim mi, para iç çamaşırı gönderelim mi diye soruyorum. Galiba ee, şeydeler. Ee, ner, neredeler?
Los Angeles'ta.
Ha, Los Angeles'talar. Oraya göçmüşler. Hatta e, biz bu Harem Kabare'nin, Harem Kabare'nin e, şarkıları için izin isterken, çünkü e, sonuçta böyle hani sahneye çıkıp falancanın filancanın şarkısını söylemeye benzemiyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir dramatik esere entegre ettiğimiz için şarkıları işte efendim Sezen Aksu'dan, Teoman'dan, Şebnem Ferah'tan, herkesten e, izin aldık. Senin de bir şarkın vardı. Hangisiydi? Değmesin Ellerimiz.
Hı hı.
Değmesin Ellerimizi e, söylemeye provalarda yaptık. Ben dedim ki ya bunun iznini alırız bizim çocuklardan.
Hı hı.
Ama şekerim işte ne oldu şey yapamadı yahu bir para istediler. Aa nasıl?
Gerçekten haberim yok. Böyle bir konudan haberim yok.
İşte haberin yok senin.
Gerçekten haberim yok.
Ondan sonra bizim e, oğlandan ondan sonra haber geldi.
Hı hı.
Belki araya birileri girdi. Anlaşamadık da. Yahu biz de dedik ki ya biz burada tiyatro yapıyoruz. Böyle hani bunu şey yapmayacağız. Hani alıp bir albüme koyup sahnelerde çıkıp okumayacağız ya.
Hı hı.
Bu tiyatro eseri ve bunun gibi on üç on beş tane şarkı var.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki müracaat ettiğimiz kişilerde de işte Sezen Hanım'dan başta olmak üzere diğer sanatçılara kadar onların ajansları da temsilcileri de ondan sonra onlar da çok şey davrandılar. Ya hediye ettiler bize şarkıları ya da çok sembolik e, rakamlarla şarkılar aldık.
Hı hı.
Seninkilerle doğru düz konuşamadık vallahi billahi. O yüzden senin şarkını çıkardık.
Üzüldüm.
Hayır, üzülecek bir şey yok. Ama çok yakışıyordu yani.
Yani
Oyunu seyredersen Harem Kabare'yi, bu e, değmesin ellerimizin çok yakıştığı bir yer vardı.
hı hı.
Yani öyle bir düzenleme yaptık ki hani sanki bu şarkılar e, oyunu anlatıyormuş gibi filan örtüşüyordu şarkıların sözleriyle oyunun içeriği. Öyle bir şeydi. Her neyse ama iyilermiş değil mi? Haber alıyor musun?
Aa, pek almıyorum.
Mektup yazıyorlar mı?
Yok.
Kartpostal filan, Los Angeles kartpostalı. <laughs> Yok mu artık?
Yok.
Yok öyle bir şey değil mi? Bizim kuruyuz gemiler gibi. Ha? Senin de bir şarkın vardı. Hangisiydi? Değmesin Ellerimiz.
Hı hı.
Değmesin Ellerimizi e, söylemeye provalarda yaptık. Ben dedim ki ya bunun iznini alırız bizim çocuklardan.
Hı hı.
Ama şekerim işte ne oldu şey yapamadı yahu bir para istediler.
Aa, nasıl?
Gerçekten haberim yok. Böyle bir konudan haberim yok.
E, haberin yok senin.
Gerçekten haberim yok.
Ondan sonra bizim ee, oğlandan ondan sonra haber geldi.
Hı hı.
Belki araya birileri girdi. Anlaşamadık da. Yahu biz de dedik ki ya biz burada tiyatro yapıyoruz. Böyle hani bunu şey yapmayacağız. Hani alıp bir albüme koyup sahnelerde çıkıp okumayacağız ya.
Hı hı.
Bu tiyatro eseri ve bunun gibi on üç on beş tane şarkı var.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki müracaat ettiğimiz kişilerde de işte Sezen Hanım'dan başta olmak üzere diğer sanatçılara kadar onların ajansları da temsilcileri de ondan sonra onlar da çok şey davrandılar. Ya hediye ettiler bize şarkıları ya da çok sembolik e, rakamlarla şarkılar aldık.
Hı hı.
Seninkilerle doğru düz konuşamadık vallahi billahi. O yüzden senin şarkını çıkardık.
Üzüldüm.
Hayır, üzülecek bir şey yok. Ama çok yakışıyordu yani.
Yani
Oyunu seyredersen Harem Kabare'yi, bu e, değmesin ellerimizin çok yakıştığı bir yer vardı.
hı hı.
Yani öyle bir düzenleme yaptık ki hani sanki bu şarkılar e, oyunu anlatıyormuş gibi filan örtüşüyordu şarkıların sözleriyle oyunun içeriği. Öyle bir şeydi. Her neyse ama iyilermiş değil mi? Haber alıyor musun?
Aa, pek almıyorum.
Mektup yazıyorlar mı?
Yok.
Kartpostal filan, Los Angeles kartpostalı. <laughs> Yok mu artık?
Yok.
Yok öyle bir şey değil mi? Bizim kuruyuz gemiler gibi. Ha? Bir kartpostal, Los Angeles'tayız filan. Peki. Yok canım, biliyorum biliyorum yani öyle.
Ya gönül isterdi ki başka türlü olsun ama bu şekilde gerçekleşti.
Ne güzel o eski şarkı. Gönül isterdi ki böyle bitmesin. Öyle bir şarkı vardır. Yaşlı şarkısıdır. Yani böyle değil mi?
<laughs> Yaşlı şarkısı ne demek?
Mesela bizim e, İsmail Y K gibi Allah belanı versin, Allah seni kahretsin var ya. O da güzel şarkıdır ha. Güzel bir rock eserdir. Böyle hani Allah belanı versin diye. O e tabii eski eski terbiye de şeyde gönül isterdi ki böyle bitmesin. Yani terk etmiş gitmiş.
Ama beni az çok tanıyorsunuz. Yani kimseyle öyle kavgam olsun, gürültüm olsun öyle bir insan değilim.
Yok ya, ben konuyu açmaya çalışmıyorum canım.
Biliyorum, biliyorum. Yok, yok.
Ha.
On, sadece bu e, konu bazında da konuşmuyorum. Benim dünyayla derdim bitti artık. Yok öyle işlerim.
Ha. Nasıl dünyayla de? Bana da anlat ya, ben <laughs> kaç yaşındaymış dünyayla derdim bitmedi. Her alta sinirleniyorum ya ben. Öyle bir tek tevekkül tekamül durumu oldu mu sende?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hayır ama şöyle bir şey var. Ee, bundan önceki iki programınızı izledim. Ya biz birlikte çok program yaptık, çok işler yaptık.
Evet aşkım.
Böyle siz de bir öyle sinirli değilsiniz artık. Böyle bir, bir dingin böyle bir şey gelmiş. Ben ay,
Dinginleştim ben. Dinginleştim mi, dingilleştim mi onu bilmiyorum ama biraz, biraz yok o huzur muzur falan diye.
samimiyim. Ay.
Ben çok huzursuzum ama bu ne oldu biliyor musun? Programın formatıyla ilgili. Eskiden böyle bir masadan, masadan böyle bir e, güldürü çıkarmaya çalışıyorduk.
Bir masanın etrafında.
Şimdi bu baş başa röportajlara dönüşü.
Hı hı.
Dolayısıyla her insan, her sanatçı bir dünya. Dolayısıyla böyle böyle bir şey oldu. Yani şimdi sen bir dünyasın, sen bir dünyasın.
Güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Bu dünyayı en güzel şekilde aktarmak istiyoruz. Güzelleşmiş mi bu ayol Tuncer? Ha? Ha? Çok mu güzelleşmiş? Bir şey olmuş ayol buna.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ha? Değil mi? Boyun filan da uzamış herhalde.
<laughs> A keşke.
Bu küçücük değil miydi ayol? Değil mi?
O zaman çok topuklu giymiyordum. Şimdi artık hep giyiyorum ondan.
Ama böyle bir kadınlık mı ön plana çıktı şöyle? Ha?
Yani otuz beş yaşına gir...
otuz beş oldun mu? Aman canım, ama otuz beş kadının en güzel yaşı. Ben de Tuncer, ben de seksapelimi ön plana çıkarmaya çalışıyorum artık.
Galiba.
Yani artık bu senelerde ben vücudumla ön planda olmak istiyorum. Çünkü yıllarca bunu söyledim. Beni lütfen, beni lütfen vücudumla kabul etmeyin. Beni beynimle, değil mi bu? Ha? Değil mi? Böyle bir laf vardır. Hani beni beynimle algılayın. Beynimin için, içindekiyle filan. Şimdi artık ben vücudumla ön planda olmak istiyorum. Şimdi e, Elimde Dünya, bu ne? Kim yazmış bunu? Elimde Dünya, albümün ismi.
Albümün adı. Hı hı.
Evet. Elimde Dünya da manidar bir isim.
Elimde Dünya.
Elimde Dünya, bütün dünya elimde. Yani o kadar hakimim gibi mi, nasıl? Ya da elimde dünya o kadar çocuksu bir şey mi, nasıl?
Albümde e, Elimde Dünya diye bir şarkı var.
Hmm.
E, bir de birazcık da şey galiba Okan Bey ya. Yani daha önce de ilk single'ımda, e, gruptan sonraki ilk single'ımda Dünya büyük çok küçük ellerim diyordum. Bir arkadaşım hatta tweet atmış. Bunu söylüyorum hep. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi de o ufak kız e, artık büyüdü.
Hmm. Hmm. Ha.
Kendi yolunu biliyor. E, tabiri caizse kendinden başka artık kimseye ihtiyacı olmadığını biliyor.
Hmm.
Kendinin farkında.
Hmm.
O yüzden de albümün adı da yine albümün içerisinde olan bir şarkıdan geldi. Elimde Dünya oldu.
Vay be. Peki e, bu laf şöyle, Elimde Dünya. Fatma Turgut'un yetmiş beş yaşına girdiğinde bu benim ilk albümüm diyerek gururla bahsedeceği güçte bir albüm oldu. Bunu sen mi söylüyorsun?
Şunu söylüyorum. yetmiş beş yazıyor mu orada gerçekten? Oo, yanlış o. Öyle bir şey yok. Sadece hayatımın sonuna kadar gururla taşıyacağım bir albüm olduğunu söylüyorum. Her zaman. Ve hep de söyleyeceğim.
Bu zaten bunu sen söyle, söylemiyorsun. Birisi sanki senin adına söylemiş gibi.
Ama yetmiş beş...
Mesela Tuncer, sen bir albüm yapıyorsun. Ben diyorum ki bu albüm Tuncer'in seksen üç yaşında e, elinde gururla tutacağı bir albüm oldu diye bir şey adı. yetmiş beş nereden çıkmış? Çok saçma değil mi? Siz de bunu saçma diye koydunuz değil mi benim notlarıma? He? Çok saçma bir şey diye koydunuz. Ben kafa bulayım diye koydunuz bu cümlede. Ben de kafa bulmuyorum onu. E, soruyorum.
Yok yok diyorum, hayatımın sonuna kadar gururla taşıyacağım ben diyorum.
Evet. Evet. Grupla yaptığımız işlerde herkes bir fikir veriyordu. Şimdi işin sahibi ben oldum.
Hı hı.
Bir de tabii çok gençtim. Şimdi otuz beş yaşında bir kadından bahsediyoruz. Ona göre şekillendim ben de. Müziğim de şekillendi, laflarım da büyüdü.
Bunları ben demedim ama.
Milliyet gazetesine beş nokta beş nokta iki bin dokuzda söylemişsin.
Belki dememişsin.
Demedim.
Buraya gelip her şeyi reddetmeyi mi düşünüyordun? Yanıldın yavrum. Öyle bir şey olamaz.
Hiç.
Bütün, bütün bunları teker teker suratına şöyle. Ne var? Kötü bir laf değil ki ayol.
Kaldı değil, hayır ama hayır. Ben söylediğim şeyi söyledim dedim. Söylemediğim şeyi söylemedim diyorum.
Ha.
Kaldı ki ben bu röportajı mail yoluyla yaptım. Ben bunu biliyorum, öyle şeyler yazmadım ben. Ben biliyorum.
Bunu kim yaptı?
<laughs>
Peki buradaki bir dakika özür dilerim. Tamam bununla şöyle.
Yok yok sorun yok.
Hayır şimdi otuz beş yaşında bir kadın dediğin zaman tabii ki kendini böyle dikkate alıyorsun.
Ama otuz beş yaş az mı?
Ne oluyor lan? Hepiniz gözünüz toprağa bakıyor gibi davranırsanız biz ne yapalım? Gidip atalım kendimizi bir yerden. Tuncer, bu olacak iş değil. Bu kız, bu kızda bir, bir kere bir olgunlaşma ortaya çıkmış. Bir seksilik, bir tatlılık, bir güzellik var. Sesine de, her şeyine de, vücuduna da böyle bir şey gelmiş.
Teşekkür ederim.
Bir yaş hafif yaşlılık şeyi olmuş bunda. Biraz yaşlılık şeyi gelmiş. Gelmiş hafif, hafif gelmiş. Hemen sana Seren Serengil ışığı tavsiye ederim. Bak ben buralara döşedim. Seren Serengil'den sonra.
Burada var.
Yani ne kadar yüzünü böyle şeye tutuyorsun. Ondan sonra dur dur çalma bir şey. Ne bu? Yahu. Şekerim. Yani Allah Allah, projektöre domalmak diye bir müzik mi var? Dere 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 dere, projektöre domaldım dere dere dere. Domalmak yalnız ayıp bir kelime değil, hemen söyleyeyim. Başka tarifi yok. Kesinlikle başka bir tarifi yok. Doktora gittiğinde böyle diyor. Vallahi çok şık bir adam mesela şeyci. <laughs> Ee, ne Tuncer, bizim neyimizi kontrol ediyorlar? Ha? Ha, prostatımızı, prostatımızı kontrol ediyorlar. Mesela prostatımızı kontrol ederken çok iyi doktorlar var ülkemizde. Biz belli bir yaştan sonra e, servise gidiyoruz. Ya belli yaşta e, taşıtların biliyorsunuz servisi var. Çünkü şey ne alıyoruz? E, trafik şeyi alıyoruz, trafik muayenesi.
Muayene.
Trafik muayenesine gidiyoruz. Böyle çok şık, ben en iyi doktorlara giderim, en yakışıklıları seçerim. Gidiyorsun böyle. Diyor ki, mesela konuşuyor adam benimle çok güzel bir şekilde. Okan Bey diyor çok beğeniyoruz. Ben de sizi çok beğeniyorum doktor diyorum. Siz çok tatlısınız diyor. <laughs> Ben siz de çok tatlısınız diyorum falan. Sonra diyor ki buyurun domalın beyefendi diyor. Yani şimdi <laughs> bir, bir anda böyle. <laughs> Ama bu çok lazım. Çok lazım. Bunu da bir sosyal mesaj olarak buradan iletmek istiyorum. Mutlaka trafik muayenelerinizde, yani belli bir yaştaki muayenelerde, her neyse Seren Serengil'e geri dönüyorum. Şimdi bu, bunu mutlaka yap. Nereye çıkarsan çık, eğer bundan sana verebilirim giderken.
Olur.
Hangi programa çıkarsan bu Seren Serengil ışığı diyoruz buna. Şundan bir tane yapıyorsun. Bak yüzün görünmez hale geliyor. Yüzün görünmez hale gelince çok güzel çık.
Bir de çok uzun süre bakınca ama biraz sıkıntı oluyor sanki.
Hiç Seren Serengil'de öyle bir şey olmuyor. Hiç Seren Serengil. Ben Seren Serengil'i takibi de bırakmayı düşünüyorum şimdi. Bunu çaktırmadan yapacağım.
Bir şekilde yapacağım.
Sessize alın.
Ne Instagram'a sessize almama gerek yok. Kendisi ve köpekleri her gün bana hücum ediyor ya o tatilden. Sessize ne siz neyi sessize alacağım?
Görmemek için paylaştığı gönderileri ve hikayeleri.
Ha onun onun da ha on sessiz dediğin o mu? Ben sesini kısacağız anlıyorum.
Evet. Hayır hayır artık öyle bir şey de var. Instagram'a o da geldi. Twitter'da vardı, şimdi orada da var.
Ana.
Gizliyorsunuz. Hiçbir şeyini görmüyorsunuz. Ben çok memnunum o uygulama özelliğinden.
Yapma ya. Siz benim Instagram'ımın ne olur hepsini bütün herkesi sessize alır mısınız? Ben kimseyi görmek istemiyorum. Ciddi söylüyorum, büyük bir yani ve çocuklar bu korkunç bir antipatiye dönüşecek. Ya ben kimi takip ediyorsam bir süre sonra ondan nefret etmeye başladığımı anlıyorum. Kaburga sofrasındayız. Bu etleri yedik. Çok eğleniyoruz. Falan kopuyoruz. Herkes böyle millet manyağa bağlamış.
Maalesef.
Kendi Instagram avatarı o kadar mutlu ki.
Hı hı.
Yani hakikaten telefon açıp şey demek istiyorum. Ya kardeş iyi misin? Bir doktora götürelim mi? Yani bu kadar eğleniyor olamazsın ya. Yani bu kadar nefis bir hayat sürüyor olamazsın yani. Vallahi evde böyle tabii o akıllı telefonumuzun geri zekalısı olduğumuz için ondan sonra oradan böyle sıyıra sıyıra.
Evet.
Yani yemin ediyorum o Instagram'a bakmak korkunç ya. Allah senin de belanı versin. Allah senin de belanı versin. Geber inşallah. O, o eğlence de kaçsın sana. Onlar hepsi geberin. Topunuz geberin diye böyle Instagram'a bakıyorum ya.
Lütfen hepsini sessize alın siz. Öyle olmaz.
Ya bu nasıl ya, bundan mutluluk duyan var mı böyle? Almış şu kadar zaten oldu telefonda. Alo, böyle bir şeyle konuşuyoruz zaten. Şu kadar bir... Yeter ki o Instagram'ı Seren Serengil'in her şeyini görebilelim diye. Ondan sonra kocaman yaptılar telefonu. Yani bundan mutlu olan var mı acaba? Mutlu olan var. Mesela bir arkadaşını ya da bir sanatçıyı takip ediyor. Yani insanlar şunu mu düşünüyorlar? Ay bayıldım, ne güzel şeyler yemişler. Ne güzel şeyler yemişler. Afiyet olsun. Ay ya böyle bir Instagram'da takip et de böyle diyen var mı acaba? Ay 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 ne güzel sevişmişler. Bak çatır çatır sevişiyorlar canım benim. Ya da ay ne güzel çomarları var. Ay bu köpek ne tatlı diyen birisi var mı? Ay çocukları da ne güzelmiş diyen birisi var mı? Ay okulda da karnesi pek iyi gelmiş falan diyen birisi varsa ne olayım?